Merhaba arkadaşlar, ben Mahmut Şehoğlu. Bootstrap ile derslerimize devam ediyoruz. Bu bölümde arkadaşlar iletişim sayfamızın iletişim bilgileri alanını yapacağız. İletişim formunu geçen ders yapmıştık. Burada bir de iletişim formunun yapılması gereken herhangi bir ayarı şu an için kalmamış. Evet arkadaşlar. Şimdi bu derste iletişim bilgileri alanımızı yapalım. Öncelikle iletişim sayfamızı bir açalım. Bu iletişim bilgileri kısmı. Buna şu şekilde e, H üç diyeceğiz. Class class diyelim bu şekilde. Şu i'yi büyük yapalım. İletişim bilgileri ve H üçü burada kapatalım. Kullandığımız class arkadaşlar bakın şu ikisi yine aynen bu şekilde alıyorum. Şu üçü hatta öyle diyelim. Hemen kontrol edelim. Bakın geldi iletişim bilgileri. Daha sonra bunun altına bir tane şey kullanacağız. List group kullanacağız arkadaşlar. Bunu da divlerle yapalım. Div class diyelim. List group diyelim bu şekilde. Kapatalım ve içine tekrardan div oluşturalım. Div class diyoruz. List group item diyoruz. Bu div'i de kapatıyoruz. Ee, neler olacak? Telefon numarası, e, e-mail adresi, işte fax olabilir, diğer telefon olabilir, sabit telefon, adres olabilir. Şimdilik e, dört tane ya da beş tane yeter diyelim şöyle. Daha sonra arkadaşlar bunun içerisine bakın bunu ayırıyorum böyle. Hemen buraya bir i oluşturuyorum. I class class diyorum. E, glyphicon kullanacağız ve şunu bir kapatalım i'yi. Ve i'den sonra hatta dursun şimdi neyse. I'den sonra e, ne olsun ilk, ilk etapta bir sabit telefon olsun, sıfır iki yüz on altı diyelim. Şöyle işte bir iki üç dört beş altı yedi olsun. Buraya da Böyle tel tel diyelim. Bu şekilde. Bunları da arkadaşlar bakın. Öncelikle strong içerisine alacağım. Strong diyorum. Kapatıyorum. Daha sonra bu strong'u da e, A, B, B, R buydu. Bunun da title olayını yapacağız. Title diyeceğiz. A, B, B, title dedik. Sonra bu şurada A, B, B, R'yi kapatalım. Hemen gelelim buraya. O telefon diyelim. Bu şekilde. Ve bir bakalım. Evet arkadaşlar. Bakın telefon diye geldi hemen. Ee, bu geldi. Fakat nasıl bir durum var? Şöyle bir durum var. Ee, onun şunun çizgileri var ya. Bunlardan kurtulmak istiyorum ben. Bunu en son yapacağım. Şimdilik böyle kalsın. Daha sonra bu Glyph ikonda seçmedik bakın. Gidelim onu seçelim bir ikon. Hemen Bootstrap'ın sitesinde komponentlerin altında hemen en üstte Glyph Icons var. Buradan e, neydi o? Telefon. Sabit telefon. Hemen bir tane phone bulalım bakalım. Bakıyoruz şu an. Hmm, gözden kaçırdığım bir yer var mı? Yok. Evet. Şunu mobil için kullanırız. Evet. Şunu kullanalım. Ee, bir de mo fonu var bakın. Font alt var. Bir de font. Şu var aslında. Şu daha güzel. Evet, bunu kullanalım ya. Siz buradan istediğinizi kullanabilirsiniz. Şimdi sayfamıza bakalım nasıl görünmüş. Şimdi sayfamızı bir yenileyelim. Evet. Geldi bakın arkadaşlar. Ee, Strong'un içerisine alırsak bu ne olacak? Bu ekle büyük ihtimal etkilenmeyecektir ama hani bir deneyelim. Belki etkilenir. F beş yapalım. Evet, herhangi bir şey olmadı. Fakat e, şu çizgiler bakın. Evet. Şurası olmadı. Şu bölümü aynen alıyorum. Buraya koyuyorum. Strong'u da yerine koyalım. Tekrardan. Burada olsun Strong'da. Şöyle bir save'leyelim. F beş diyelim. Evet, geldi. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde bu satırı kopyalıyorum.
E, bu alta iniyorum. E, bu da phone sanırım. Phone, bakın hemen geldi. Burada da cep telefonu diyelim. Şuna da e, cep diyoruz. sıfır beş sıfır beş diyorum. Buraya numarayı yazıyorum arkadaşlar. dört altmış beş dedik. Tekrar iniyoruz aşağıya. E, ne vardı şimdi? E-mail adresimiz var. E-mail adresimizi nasıl kullanacağız? E, hemen bakalım mail neymiş, mail olayı. Mail olayına yukarıda yoktu. Yani, ya da var aslında, bir gözden kaçırmışız. Mail, mail, mail olayı. Böyle bir zarf. Aynen şu. Neymiş? Envelope. Hemen envelope yapıyorum bunu. Buraya e-mail diyorum. Buraya da mail diyorum bu şekilde. Şimdi arkadaşlar buraya bir a href oluşturacağız. E, mail to mail to kullanacağız. iki nokta info at e, ya da info mu verelim? Info verelim. tasarımcıweb nokta com diyorum. Şu bölümü hemen kopyalıyorum. E, A'nın title'ını şimdilik boş bırakalım. A'ya gelelim. İçeriğine şunu yapıştıralım. Hemen bakalım. Sayfamıza save'ledik sanırım. Yaşıyorum. Bakın mail de geldi arkadaşlar. Mail de buraya geldi. Ee, daha sonra ne var? Ee, adres var. Adres. Bunu ne yapmıştık biz? Adres, adres şurası. Adres diyoruz. Şuraya adres. Şuraya da adres yazalım direkt yine. Ee, adres neredeymiş? Adres için kullanabileceğim ne var? Ee, şöyle bir baloncuk şeklinde bir ikon vardı. Şu. Map marker. Hemen bunun olduğu yere map marker yazıyorum. Buraya adresimi yazıyorum. İşte Akfırat Mahallesi, Akfırat Caddesi yirmi üçüncü sokak No dört slash bir diyorum ve e, Tuzla İstanbul adresimi yazdım. Hemen bakalım. Tuzla İstanbul. Peki sen no'dan sonrasını aşağı atmak istiyorum. Nasıl aşağı atarım bunu? Gelelim. Ya da no'dan sonrasını aşağı atmayalım. Çünkü şurada bir boşluk var bakın bunda. Burada da bir boşluk var. Buraya geliyorum, adresin şu en başa bir geliyorum list gruba. E, padding left olayını sıfır yapıyorum. Aynı şekilde bunlarda da bu şekilde bunları yapmam lazım. Hemen padding olayını sıfır yaptım. Şimdi gelin bakayım. Evet. Tuzla İstanbul geldi. Peki Tuzla İstanbul'u ben aşağı satıra ve e, şey yapmak istiyorum. Hem aşağı satırda olsun hem de sağ yaslı olsun. Bunun için e, span yapabilirim. Span class text right. Nerede text right? Text right diyorum. En sona gidiyorum. Şu şekilde span'ı kapatalım. Bakalım nasıl görünecek. İstediğimiz olacak mı? Save'lemedik mi? Ee, aslında save'ledik. Span olmuyor mu acaba? Onun yerine buraya ne kullanabilirim span'ın yerine? P kullansam bakalım ne olacak? Çok mu fark edecek P kullanırsam? Boşluklarını alırım. F beş aslında çok bir şeyle fark etmiyor. Sadece satırı uzattı P. Ne yapacağım onun içinde? Margin bottom sıfır diyeceğim bakalım. F beş aynen bu şekilde arkadaşlar. Burası tamam. Adres bölümümüz de tamam arkadaşlar. Üzerine geldik mi adres diyor. İkonlarımız tamam. Şimdi diğer işlemimize geldi. Hemen Tool C S S'e bir giriyoruz. Tool Style C S S. Burada borderları kaldırdığımız bir class var mı bizim? Border bottom değil. Direkt border yapalım şöyle. Ee, Border diyeceğiz. Alt tire sıfır diyeceğim. Ve şunu aynen alacağım buraya. Bottom kısmını sileceğim. Sayfamı save'ledikten sonra geliyorum arkadaşlar. Ee, burası sanırım. Şuraya bir border'ı bir uygulayalım. Bakalım neler olmuş. Bakın bununkiler gitti. Hemen aslında bottom yok olmasın ya hiçbirinde. Buraya da gelsin. Buraya da. Buraya da. Ve tamam. F beş diyorum. F beş. En altta bir tane kaldı. Onu sileceğiz. Ee, biraz boş oldu bu bölüm ama bu şekilde olacak arkadaşlar. Eklemek istediğimiz, yani ilave edeceğimiz şeyler olursa ederiz. E, resimlerle gene araları bitişik oldu. Bunun için ne yapmıştık biz? Margin left beş vardı. Margin left beş aynen burada. Margin left beş. Margin left beş. Bu bölüm şimdilik kullanılmayacak. Tekrardan F beş diyorum. Evet, yazı gene buraya kaydı. Hmm. Pardon arkadaşlar, bu margin left olmayacaktı. Ya da buraya bir silelim bakalım. Margin left'te şey son bir tane zaten margin right olacaktı. Yanlış da yapmıştık. F beş diyelim, bu şekilde kalsın. Ee, şurayı da bir silelim. Buraya tekrar geri geldi çünkü. Burayı kullanmayacağız. F beş yapıyoruz. Ekranımızı küçültüyoruz. Şöyle yapacağım o zaman. Ee, Strong'dan sonra hmm, yani bu aslında çok önemli mi? Onu merak ediyorum ben. Aslında çok önemli değil arkadaşlar ama hani bu bölümü de şöyle de yapabiliriz istersek. Mesela burayı sadece bunu göstereceğim, adresi. Div class diyeceğim. Örneğin col e, L G'de üç olsun ya da dört olsun mesela. Ondan sonra devam ediyorum. Col M D'de yine dört olsun. İşte col S M'de burası ne olsun S M'de?
Hmm. S M'de üç olsun. Burayı alıyorum. Böyle sonuna kadar gidiyorum. Sonuna kadar derken şuraya kadar tabii ki, strong'a kadar. Burada divimi kapatıyorum. Daha sonra buradan gerisine yine div diyorum. Şu class kısmından kalanları alacağım. Class kısmından hemen şöyle kalanları aldım. Alamadım daha doğrusu. Şimdi burada kalanları aldım. Div'i geliyorum. End diyorum burada. End ve div'i kapatıyorum. Div'i kapattıktan sonra da artık bu P'yi de siliyorum. Buna da ihtiyacım yok. Hemen bunları düzeltiyorum. dokuz, sekiz ve sekiz. Save'liyoruz sayfamızı. F beş yapalım. Bakın arkadaşlar, padding olayı olduğu için bunlara şimdi bu yüzden böyle görünüyor. Ben bunlara gelip de burada e, padding left sıfır, padding right sıfır dediğim zaman bakın bu düzeldi. Aynı şekilde bunu da yaptık aslında bunu. Arada ne varmış? Margin var bir de arada. Tamam, margin diyelim. Margin'de sıfır yapalım ikisine de. Marginleri de sıfır dedik mi? Bir bakalım. Evet, sanki arada böyle çok boşluk varmış gibi duruyor. Hatta boşluk var. sekiz, sekiz, dokuz. Tamam, doğru. Hmm. Ya da böyle yapalım arkadaşlar. Neyse, bundan da vazgeçtim. En güzeli biz kendi bildiğimizi yapalım yine. Hiç uğraşmadan ilk uğraş, ilk yaptığımızı yapalım. Evet, bunlar geri alıyorum. Bu div de gitti ve şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu şeye geleceğim, strong'a. E, class vereceğim strong'a. Nedir bu? Hidden X Geliyorum. Hidden X diyorum. Hidden X ve Hidden X. F beş diyorum. Sayfam böyle. Small'a geçtim. Hala böyle. Ve X small'da bakın onlar gitti arkadaşlar. Evet. Bu şekilde görünüyor X small'da. Aynı şekilde Hidden S M'de de yapabiliriz. Çünkü onda da bozuluyor orası. Hidden S M diyelim. Hidden S M'yi hemen buralara da yapıştıralım. Ve F beş diyorum. X small. Small'dayız. Medium'a geçince evet bunlar çıktı. Large'da da çıktı zaten. Bu kadarı yeterli arkadaşlar. Şurada bir bakın border var. Şurada. Neyin border'ı bu? Merak ettim ben. Sanırım şurada bir border bottom olayı kullanıyor. Pardon, şurada. Bir deneyelim bakalım bu muymuş. Ee, F beş diyoruz. Yok, gitmedi. Peki neymiş o? Border sıfır dedik. Acaba P'nin border'ı mı? Ama P'de border yok. Peki şöyle bir deneyelim. Google X dedik. Margin falan. Acaba ya border geliyor. Hmm. Dedik. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kalsın. Border da kalsın. Dersimiz zaten uzadı yeterince. Bunlara ilerleyen bölümlerde artık gözümüz, gözümüze çarptıkça düzeltiriz. Şimdilik bu yeterli. He, bakın şunu unutuyordum ben az kalsın. Şu bölüm. Hemen bunu da düzenleyelim isterseniz. Normalde biz burada hatırlarsanız e, bunlara bakın dokuz sadece şeyler için yapmıştık. Cool büyük ekranlar için yapmıştık. M D'de bu adam yine iki olsun. Bu adamların hepsi M D'de iki olsun. iki yapıyorum bakın hepsini. Konu, e, kontrol, e, ne var burada? Bu da iki olsun. E, daha sonra bu, bu adamlar small'da Yapalım small'unda. Col S M D üç olsun. T S M üç bakın. Olacak mı diye tabii kontrol edeceğiz yani. Böyle geliş güzel yapmayacağız. S M D üç dedik. Başka? Şurada var. Tamam. Gidelim bakalım. F beş dedik. Altları düzeltmediğimiz için olmuyor şu an. Ee, bakın S M D üç olduğu zaman ad soyad sığmadı. Ad soyad sığmadı. S M D dört yaparsam ne olacak peki ad soyad? Hatta bunu S M D dört yaparsam burayı da hemen verelim. Col S M sekiz olacak. Görelim. F beş diyelim. S M dört bile sığmadı buraya. beş mi yapmam lazım? beşe yedi dersem ilginç. He, bu medium'da sığmıyor. S M'de bu. Tamam, S M'de sığdı o zaman arkadaşlar. Bir saniye S M'yi üç yapalım. Ee, burayı da M D'yi de üç yapalım çünkü sığmıyor. Burayı da üç olursa dokuz olacak. dokuz olmayacak. Bir tane boş bırakıyorduk orada. O yüzden sekiz olacak. Şimdi deneyelim. Evet. Bu S M'de. E, bu da M D'de. M D. M D'de de çok boşluk var arkadaşlar. M D üçte şuraya da düzenleyelim. Col T diyorum. M D üç sekiz olacak. M D sekiz F beş diyelim. üç sekiz daha on bir. Ama nedense böyle ortada durdu. Ya da bence o zaman şöyle yapalım. Hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Hepsinde aynı formatta kalsın. Bunun için şu bölümleri de silmem lazım. Boş boşuna vaktimizi kaybettik burada.
Burayı da sildikten sonra F beş diyelim. F beş bu bakın M D'de böyle dursun ve en geniş ekranda böyle dursun şimdilik. Daha sonra bunu düzelteceğiz. Burayı dinamikleştireceğimizde. Şimdilik yeterli arkadaşlar. Yani bu dersimiz yeterince uzadı. Daha doğrusu iletişim bölümündeki derslerimiz hep uzuyor. Ee, bir sonraki dersimizde haritayı yapacağız. E, harita aslında kullanmayacağız ama hani bir gene de alanını yapmış olmak için yapacağız arkadaşlar. O dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.